Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın on beşinci yılına özel yaptığı e, arenayı göstereceğim, mekanı. Şimdi elinizde bir liste oluyor ve burada yapılan görevler oluyor, yapılmayanlar oluyor. Ve e, işte bu görevlerin hepsini tamamlarsanız yanda gördüğünüz pelerini alıyorsunuz. Şimdi aşağıya geldik. Arkadaşlar ana hol olarak şurada doğuyorsunuz. Ana mekan orası. Şimdi burada Meltdown'a geliyorsunuz. Meltdown kısmının yanı, yakınında burada bir shop var. Bu shop'tan ilk önce bir tane şey alın görevler için. Evet, görevi için bu dayıdan bakalım bakalım nerede? Ha, bu şeyi alıyoruz. Havai fişeği bir tane. Bir tane yetiyor yani. Ardından buradan girerken şurada bir yol var bakın. Bu yola gelin. Şimdi arkadaşlar bu yolda da bir mağara göreceksiniz. Bu mağaranın içine girin. Ve burada böyle bir alan var. Şimdi ilk önce bulalım bulalım. Bu resmi yapacağız. Evet. Bir dağın üzerinde on beş yazıyor. Bakın görevde diyor ki gizemli mağaradaki yedi boyalı bulmacayı yapın diyor. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer nerede? Diğeri yok mu la? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yok. Aman Allah. Onu bulamadım. Daha sonra bakarız. İşte buradaki on beş görevini yapacağız. Bir dağın üzerinde on beş havai fişeği var. Patlatılıyor. Sizce o dağ neresi? Acaba? Burası. Evet, tam da burası. Şimdi buraya geliyoruz. Burada adeta bir parkur var. Hatta adeta değil, ciddi olarak parkur burası. Şurada da mekan var. Evet, buradaki parkuru yapıyoruz. Dağın tam en üstüne çıkana kadar. Ama en üstüne yani burada da şey var, bir ev, kulübenin içinde para. Bu para galiba tekrar tekrar spawnlanıyor. Evet. Burada böyle geliyorsunuz. Dağın en üstüne çıkana kadar. Arkadaşlar bunu yapmaya devam ediyoruz. Neden? Canım istedi. <laughs> Şaka. Neden? Çünkü dağın en üstüne çıkana kadar böyle işkenceli işkenceli parkur yapıyoruz. Çok iyi. Ve çıkmak çok zor. Ha, tam bu en üste geldiğimizde bu havai fişeği yapacağız. Ateşleyeceğiz ve on beş yazacak. Tabii ben bu görevi yaptığım için olmadı ama bu, sonra bir görevi tamamladık. Sonraki görevimiz arkadaşlar, yine shop'a gidiyoruz. Evet, yine shop'a. Ya adayı ben seninle mi uğraşacağım? Shop'tan bu defa abi de paranızın olması lazım. Üstte para var bakın. Bu baloncu dayıdan, oyuncakçı dayıdan bu defa bu şeyi alıyoruz. Parti şeyini. Sonra geri gidiyoruz. Arkadaşlar burada iyisi oluyor, değişiği oluyor. Mesela sizi oyunu kaybedin diye itmeye çalışıp cortlayanlar da oluyor. Veya e, iyilik yapıp hediye dağıtanlar da oluyor. O shop'ta hediye de var. Hediye verebiliyorsunuz istediğinize ve buraya herkes gelebiliyor ama. Yani önünüze gelene güvenmeyin. Şimdi dünyadan hemen bizim set sets of e, time'a gidiyoruz. Set of, set of time nasıl okunduğunu hatırlamıyorum, bilmiyorum. Şimdi gelelim oraya. İki tane görevi gösteriyorum arkadaşlar. Her videoda iki üç görev göstermeyi planlıyorum. Böyle bitiririz. Şimdi bu oyun konsolu ile ilgili de gö- görevler var ama sırası değil. Şimdi buradan gidiyorsunuz bakın. Bakın burada heykeller var. Ama sakın sakın ha diyeyim. Bu heykel değil mesela. Şuralarda da var değil. Ha bir de buranın gizemleri var. Ben bu parkuru yapmıştım. Yapması bir tık zor. Oradan bir tek altın çıkıyor. Orası görevle ilgili değil. Yani ma- koskoca mağarada şu arazide görevle ilgili bir tek o oyun konsolu ve bura var. Bakın diğerleri değil. Sadece bu köprüyü takip ediyorsunuz. Evet. Burada kolay parkurlar var. Kolay deyip de düşen ben. Evet, gözü sadece bakın elmas olan. Elmas olan dayıyı buluyorsunuz. Ve böyle tam üzerinde bu şey, ama bakın tam bunun üzerinde havaya bakarak o düttü düttü şeyi çalıştırıyorsunuz. O üfleme şeyini. Ve bu dayımızın da görevini yapıyoruz. Tabii ben yaptığım için görev yapıldı falan halledildi diye şeyler yazmıyor. O zaman herkese görüşürüz arkadaşlar. Ee, sonraki videoda daha çok şey göstereceğim. Daha çok bilgi göstereceğim. O zaman herkese görüşürüz. Hoşça kalın.